Ne yapıyorsun?
Ben sana hiçbir şey demiyorum. Tamam mı? Hiçbir şey demiyorum. Şu ormanı çek de. Bir de sadece şu ışıklandırmayı çek.
Orman niye çek? Allah Allah, bir de yüzük almış.
Sadece ışıklandırmayı çek.
Allah Allah, hangi ışıklandırmayı?
O ışıklandırmayı çek sadece.
Çektim.
Ben artık bir şey diyeyim mi sana?
Hı.
Ne diyeyim?
Ne? Söyleme deli. Bakar mısınız? Tolga bana yüzük almış. Ay teşekkür ederim.
Bir dakika.
Tolga sen bunları ne zaman yaptın ya?
Romantik değilim ya ben.
<laughs> Çok bozulmuş.
Çok bozulmuş.
Teşekkür ederim. E tak bari. Dur şunu çıkaralım o zaman. Beş karat bay bay. Çıkar onu. Hı.
Vallahi bilmiyorum.
Ha, tamam söyle tamam.
Evet, evet demedin yani. Bir aydır uğraşıyorum ben bununla. Şu anda evet demedim bana. Bir aydır
Tamam hadi tamam hadi tamam söyle o zaman bir daha. Hadi tamam diyeceğim.
ömrüne ömrüme.
Heh.
Sekiz aydır birlikteliğimize.
Evet. Şöyle romantik konsept. Evet harika.
İsmini de, ismini de çek, ismini.
İsmimi de çekeyim. Hadi tamam.
İsmini de çek.
Hadi tamam hadi.
Bir aydır uğraşıyorum bununla. Sekiz aydır birlikteyiz. Bu yüzüğü altındı, pırlanta yap.
Allah belanı, öyle bir şey söyledin mi? Çok ayıp Tolga ya.
Ayıp değil, hayır, hayır, hayır.
Hiç görgüsüz gibi konuşma. Çok ayıp.
Görgüsüzle alakası yok. Altının değeri düşüyor, artıyor.
<laughs> Tamam sus, ayıp. Böyle evlenme teklifiniz. <laughs> Ay ben senin.
<laughs> Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Eğlenir miyim, evlenir miyim? <laughs> Söyle.
Beş senedir seni tanıyorum. Benim arkadaşımdır. Sekiz aydır sevgilimsin. Artık bunun sonuna varmamız lazım. O yüzünü göster. Benimle evlenir misin?
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim ya.
Sorumu sordum. Odayı da göster.
Ay yine o kadar evlilikten de var benim fobim, yemin ediyorum ya.
Odayı da göster, odayı da göster.
Benim her yerim, beynim yanıyor evlilik denince ya.
Bir aydır bununla, bir aydır bununla uğraşıyorum. Bir aydır. Bir aydır bununla uğraşıyorum. Bir ay.
Bir ay mı? Niye bir aydır uğraşıyorsun ki?
Çünkü ilk defa bir e, konsere, ilk defa bir konsere çıktık.
Konserim falan mı bekledin? Hmm. Uğraşmış ama ya, kıyamam.
Uğraştım. Evet ya da hayır.
Hmm.
Cevap. Ben bir aydır bununla uğraşıyorum. Hayatıma senle devam ettirmek
Tamam hadi evet dedim Tolga, uzatma artık.
devam ettirmek istiyorum. Benimle evet ya da hayır.
İyi tamam evet.
Ne için evet?
Tamam evleniyorum seninle, evet.